Şekilde hacimleri belli olan beş çeşit su şişesi varmış. Bu şişelerden iki tanesi seçilip seçme işlemi, kombinasyon çizgimi çekeyim. Önce bana şu lazım. Elimde beş taneden bu adam benden iki tanesini seç diyor. O zaman beşin ikili kombinasyonu. Bunu yazdım. beşin ikili kombinasyonu hesaplandığında paydamız bizim on. Diyor ki bir kovaya diyor döküldüğünde toplam hacmin üç litreden az olma olasılığı nedir? Arkadaş bana üç litreden az olacak ve iki tane seçim yaptırıyor. Şimdi başlayalım. iki buçukluğu alırsam yanına hiçbir şey koyamam. Doğru mudur? Bak iki buçukluğu aldığım an yanına bir şey koyamam çünkü üç litreden az olacak diyor. O zaman iki buçukla ilgili şu anda bir işlem yapamıyorum. Bir buçuğu aldım. Bunu mecbur yazacağız. Peki bir buçukla yanına iki ekleyemem. Yanına mecbur bir eklemek zorundayım. Doğru mudur? Kaç oldu burası? iki buçuk oldu. Doğru mudur? Ya da aynı şekilde bir buçuğun yanına sıfır nokta beşi eklersem iki kabul. üç litreden az. Peki başka iki litreye geldim. O zaman üç litreden azsa yanına mecbur sıfır nokta beş eklemek zorundasın. iki buçuk, üç litreden az, üç litreden az, aynı şekilde az. ikinin yanına başka bir şey bağlayamıyorum. bir olmaz dedik. O zaman elimde bir bir kaldı. Bir de sıfır nokta beş var. Al sana bir buçuk. Her türlü bunlar bakın nedir kardeşim? üç litreden az oldu. İhtimal kaç tane çıktı? dört ihtimalim var. O zaman olasılık dört bölü ondur. Sadeleştir. O da kaç çıkacaktır? iki bölü beştir. Tamam arkadaşlar. Bak inanın kombinasyon sorusu basit gelecek. Yani bazı şeyleri basit düşünün, tamam mı? Mesela böyle bir soruyla geldiğinizde e, çok rahat bir şekilde çözersiniz ki çözeceğinize de eminim. Her yıl genelde öyle oluyor. Kombinasyon zor gelecek. Giren herkes kombinasyon sorusunu yapıyor. Tamam mı? Ben bir litreyi daha öldürür, döndürür sayardım. Bir... Şimdi bak bir kombinasyonda döngü olmaz. Şimdi bana iki tane seçim hakkı veriyorsa adam kardeşim birini bana seç dedi, iki tane seçimden bir tanesini seç dediği zaman tamam mı? Sen şunu yapacaksın. Bunu seçtin. E bunu seçtin. Acaba önce bunu seçsem, lan seçtin zaten. Şimdi bunu seçtikten sonra bunu mecbur seçeceğim bellidir. Belki önce bunu seçersin, en son bu. Onun için kombinasyonda döngü olmaz. Öyle kendi içinde döndürmeyin, tamam mı? Öyle bir şey yok. İki tane seçim yap. Seçtin seçtin bitti. Çünkü sıralama biz yapmıyoruz. Peki.
Sohbeti kapatınca benim ekran gitti. Neyse. Evet, Bülent, Serpil ve Elif'in oynadığı bir yakar top oyununda ortadaki kişi diğer kişi tarafından vurul, vurulmamaya çalışmaktadır. Ortadaki kişiyi vuran ortaya geçmektedir. Bülent yüzde kırk olasılıkla Serpil'i, yüzde altmış olasılıkla Elif'i vuruyor. Serpil yüzde otuz olasılıkla Elif'i, yüzde yetmiş olasılıkla Bülent'i vuruyor. Elif yüzde seksen olasılıkla Bülent'i, yüzde yirmi olasılıkla da Serpil'i vuruyor. Bu oyunda ortadaki kişi Elif ise, bak şimdi ortadaki kişi kardeşim Elif'miş. Üçüncü kez tekrar Elif olma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi yorumu şöyle yapalım. Normalde bunu döndürürken e, nasıl düşündünüz arkadaşlar bunu? Şimdi ortadaki kişi, bak ortadaki kişi Elif ise ortadakinin üçüncü kez tekrardan Elif olma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi üçüncüye sorduğu için mesela ortada mesela şu anda diyelim ki Bülent olabilir. Doğru mudur? Bak şimdi Bülent olabilir. Ortada mesela başka kim olabilir? Üçüncü kez düşün. Mesela birinci kez oynadığında ortada Bülent olabilir. İkinci kez oynadıklarında ortada kardeşim Serpil olabilir. E, üçüncü kez de zaten demek ki Elif ebe olacak. O üçüncü kez. E, bana bu lazım. Peki B ortadaysa. E şimdi o zaman şunu yapacağız. Elif bir şekilde buradan seçim yapmaya çalışacak. Doğru mudur? Şimdi hesaplayalım bakalım. E buradan seçim yapabilir. Tamam mı? Elif normalde ilk seçimi yaptı. Ortada zaten Bülent. E ondan sonra aynı şekilde ben buraya E diyebilirim tekrardan. Çünkü ortada eğer ki Serpil ise demek ki E'leri de ben buraya yazarım. Niye? Çünkü bu ortadakiler kardeşim ebe. Tamam mı? O zaman diyeceksin ki ya Elif'in Bülent'i vurabilme olasılığı ya da ne bileyim işte aynı şekilde Elif'in Serpil'i vurabilme olasılığı gibi. Şimdi söyle bakalım. Elif'in normalde Bülent diyor. Bakalım şurada. Elif yüzde seksen olasılıkla Bülent'i. O zaman Elif yüzde seksen olasılıkla Bülent'i vuruyorsa burası seksen bölü yüz. Tamam. Bak ne diyor zaten? Burada ne diyor? Bu oyunda diyor ortadaki ilk kişi Elif ise ortadakinin üçüncü kez tekrar Elif olma olasılığı. İlkini yazmadım zaten. İlk Elif'miş. E ondan sonra bir, tamam mı? Yani iki, üç, üçüncüden sonra zaten Elif ortaya girecek. Amacı o zaten. Tamam mı? Şimdi Elif yüzde seksen olasılıkla Bülent'i vuruyor. E peki aynı zamanda e, şuraya baktığımızda Elif'i vurma olasılığı Bülent'in de, bak Bülent'in de Elif'i vurma olasılığı kaç? Döngüyü yapıyorum. Bak sırayla başlıyorum. Elif'in Bülent'i vurabilme olasılığı yüzde seksen. Bülent'in, bak Bülent'in Elif'i vurma olasılığı yüzde altmış. Bunu buraya yazdım. yüzde altmış. Bu demek yani. Artı. Elif'in Serpil'i vurabilme olasılığı. Elif'in Serpil'i vurabilme olasılığı kardeşim kaç? Elif'in Serpil'i vurabilme olasılığı yüzde otuz. Bu şekilde yazdım. Serpil'in aynı şekilde nedir? Elif'i e, vurabilme olasılığı kaçtır? Mesela şurada baktım. Yüzde olasılıkla Serpil'i vurur diyor Elif. O da kaç olmuş oluyor zaten? yüzde yirmidir. Olasılık bu. O halde bunu hesapladığımızda birer taneleri bakın şöyle gitti. Aynı şekilde birer taneleri gitti. kırk sekiz, altı, buradan elli dört bölü yüz. Yani demek ki yüzde elli dört olasılıkla nedir? Vuruyor. Bak şunu bir daha söylüyorum. Başlangıçta, bak başlangıçta tamam mı? Eleman diyelim ki ortada. Daha sonra ikincide ve üçüncü kez bak ne diyor? Üçüncü kez tekrardan Elif olma olasılığı kaçtır? Artık ortada Elif var ya. Ondan sonra ikinci ve üçüncüyü hesaplamak zorundayım. Kardeşim ortada Bülent olabilir. O zaman Elif'in Bülent'i vurabilme, Bülent'in Elif'i vurabilme olasılığı var. Sonra diyorsun ki Elif'in Serpil'i vurabilme, Serpil'in de Elif'i vurabilme olasılığı var. E, burada Elif'in Bülent'i vurabilme olasılığı var. Elif yüzde seksen olasılıkla Bülent'i vuruyor. yüzde seksen. Bülent de Elif'i, e, Bülent de Elif'i yüzde altmış olasılıkla vuruyor. Çünkü sonuçta ebe yapacaksa vurma olasılığına bakıyorsun. Artı. Sonra diyorsun ki Elif'in Serpil'i vurabilme olasılığı yüzde otuz. Bak Serpil Elif'i yüzde otuz. Hatta ters yazdık ama fark etmez. Aynı şekilde Serpil'in Elif'i vurabilme olasılığı yüzde yirmi. Çarptım yüzde elli dört. Yani bu biraz farklı. Bak e, tam ters olayı yok sakın ha. Tamam mı? Bu döndürme olayına girmeyin. Bak döndürme olayına girmeyin. Neden hep Elif üzerinden gittik? Sonuçta Elif ortada olacaksa o zaman bütün kişilerin Elif'i vurabilme olasılığını düşünmeniz gerekiyor. Tamam mı? Elif'i ortada yapabilmek için Bülent de Elif'i vurmaya çalışacak. Serpil de Elif'i vurmaya çalışacak. Bundan dolayı. Tamam. Bununla ilgili birkaç soru daha koydum yanlış hatırlamıyorsam. Hesap makinesi sorusu vesaire gibi var. Tamam mı? Onunla ilgili bir tane daha yapalım. Yani bu ebeleme sorusu. Benim seni vurabilme olasılığım yüzde seksen. Senin beni vurabilme olasılığın yüzde altmış. Ya da benim seni vurabilme olasılığım yüzde otuz. Senin beni vurabilme olasılığın yüzde yirmi. Sonuçta beni vuruyorsan tamam mı? yüzde elli dört olasılıkla ben üçüncü kez ortaya düşmüş olurum. Tamam.
Peki şunu yapalım. Şekildeki tuğlalardan oluşmuş duvarda seçilen iki tuğla boyanacaktır. Bu iki tuğlanın aynı sırada bulunması ve yan yana olma olasılığı kaçtır? Şimdi sırayla bir başlayalım. Duvarda seçilen iki tuğla boyanacaktır. İki tuğla kombinasyon doğru mudur? Çizgimizi çekelim. Elimizde kaç tuğla var? üç, altı, on tane tuğla var. on tuğladan ikisini boyayacağız. Doğru mudur? onun ikili kombinasyonu. Doğru mudur? ALES kurstan kopya çekmişsiniz. O ne be? ALES kurs mu? Öyle bir kurs mu var? Onu bilmiyorum. Yok. Alakasız. Ha. Ha, normal şeyden diyorsun. Bütün bazı önemli soruları buradan çektim yani. Dedim acaba başka bir kursun şu alakalı mümkün değil yani. Ondan diyorum. Peki. İki tuğla boyanacaktır. Bu iki tuğlanın da aynı sırada bulunması ve yan yana olma olasılığı kaçtır? Bak şimdi onun ikili kombinasyonu. Bunu yazdım. Arkadaş yan yana olacak ve aynı sırada olacaksa bu tuğlalar sayılmak zorunda. Mecbur sayacaksınız. Bak nasıl sayıyorum? Yan yana iki tane tuğla. Bir, iki, sayıyorum. Üç, bununla bu dört, bununla bu beş, bununla bu altı, bununla bu yedi. Doğru değil mi? Bak şunu sayıyorum. bir, iki yan yana aynı sırada. üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman olasılık yedi bölü onun ikili kombinasyonu. Bu da kardeşim yedi bölü onun ikili kombinasyonu kaç çıkmış olur? kırk beştir. Kesinlikle parsellemek zorundasınız. Her sıra için ikili kombinasyon yapsak olmaz mı? Olmaz. Üçün ikili kombinasyonu dediğin anda aynı satırdan diyelim iki tanesini seçeceksin. Hadi bunu seçtin, öteki bunu seçtin. Bu ikisi yan yana mı şu anda? Yan yana değil. Tamam mı? Bak yan yana değil. Onun için bu adam yan yana dediği için bunları ayıramazsınız. Yani bunlar bir bütündür. Bu ikisi birleşti bir. Bu ikisi birleşti. Ama işte ya hocam yukarıda üç tane tuğla var. Evet iki tanesini seçsem. Tamam üçün ikili kombinasyonu üç turu. Sen bu tuğlayla bu tuğlanın yan yana olduğunu bilemiyorsun ki. Anlaşıldı mı? Yan yana demek parselleme demektir. Bak şimdi. Şöyle bir şey düşünün. Yani diyelim ki mesela elimizde üç tane matematik kitabı olsun. iki tane fizik kitabı olsun. beş tane de kimya kitabı olsun. Bak beş tane de şöyle kimya kitabı.
Şimdi ben desem ki matematik ve fizik kitapları yan yana gelmesi şartıyla dediğim anda bunlar artık parseldir. Bunları ayırma şansınız yoktur. Bunlar farklı nesneler olsun. O zaman mesela diyorduk ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman bunun sıralaması yedi faktöriyel çarpı e bunlar kendi aralarında üç faktöriyel, bunlar kendi aralarında iki faktöriyeldir. Ama nesneler aynı olursa bu soru neye döner? Tekrarı permütasyona döner. Aynı harften dolayı tekrarı permütasyona dönüyor. N'in R'li kombinasyonun açılımı, bazı arkadaşlarım bunu soruyor. N faktöriyel bölü neydi bu? N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyeldir. Toplam sayı, seçilen sayı. Tamam. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Ha dedim soru tarzı bu. Yukarıdaki kasanın üzerinde tuş takımında bozuk olan beş tuşuna her basışta, beş tuşuna her basışta bir bölü dört olasılıkla iki, beş bölü sekiz olasılıkla dört, ha, bir bölü sekiz olasılıkla da sekiz sayısı görünmektedir. Yani beşe bastığında diyor ya iki diyor ya dört diyor ya da sekiz diyor. Buna göre Serdal sadece beş tuşuna ard arda dört kez basıyor. bir, iki, üç, dört. Bozuk olan bu beş tuşuna basıyormuş. Oluşan diyor dört basamaklı şifrenin birinci ve dördüncü basamakları diyor ki sırasıyla dört ve sekiz olduğu bilindiğine göre birinci basamağındaki dört, son basamağı da sekizmiş diyor. Şifrenin dört bin iki yüz yirmi sekiz olma olasılığı kaçtır? Hadi bakalım. Nasıl hesaplayacağız bunu? Evet, oldukça basit. Bak şimdi, koşullu olasılık ne demektir? Eğer ki bir çok zor. <clears throat> Çok zor diyor. Kız işlem yok dedirtme, çok zor diyor. O kombinasyon deyince hemen şey yapıyorlar. Bak şimdi, ne zor falan değil. Arkadaşlar, ben desem ki, yani şeyi nasıl anlatayım? Bak, erkek olduğu bilindiğine göre ben üstelemezsin. Tamam dersin ki adam erkek, bitti. Bak bitti. Yorumu bile olmaz. Koşullu olasılıkta, bak koşullu olasılıkta adamın istediğini yapıyorsanız olay bitmiştir. Burada adam diyor ki dört ve sekiz olduğu bilindiğine göre bunu parselliyor. Bu hesaba bile katılmaz. Bitti. Bu sabit. Benim işim artık burayla. Tamam mı? Burayla. Peki adam diyor ki şifrenin diyor iki ve iki. E kardeşim adam senden ikiyi mi istiyor? Gel buraya. beşe bastığında iki gözükme olasılığı kaçmış? bir bölü dört. Abi buraya yazdım.
E bir daha ikiye bastığımda gözükme olasılığı kaç? E yine bir bölü dört çarpılır. O zaman bunun olasılığı bir bölü on altıdır. Bitti bu kadar. Koşullu olasılıklarda adam sana onu sabitliyorsa, o netse o hesap edilmez. O zaten bilinmiş. Sen şunu yapıyorsun. dört bin iki yüz yirmi sekiz olma olasılığı diyor. Mesela bunu şöyle söyleseydi, ama basit düşüneceksin. Genel soru tarzı da hakikaten basit ya. İkinci işleme gitmiyor normalde soru. Şimdi adam dedi ki birinci ve dördüncüsü kardeşim sekiz geldi. Tamam mı? Mesela ortadaki bu mesela işte adam saydı hangi olasılığı verirse versin problem değil. Ya tuttu mesela dört bin dört yüz kırk sekiz olma olasılığı nedir? Ya burada bir daha dört istiyor. O zaman dört gelme olasılığı kaç? beş bölü sekiz. Buraya yazarsın. E burası dört gelecek. Yine beş bölü sekiz. Çarparsınız. Koşullu olasılıklarda şöyle onu çarpmayı da aslında devreye sokmayız da. Çünkü koşullu olasılıkların şöyle bir özelliği vardır. Adamın dediği o işlemin dışına çıkamazsınız. Tamam mı? O satır ya da sütunu korumak zorundasınız. Bütün işlem çünkü oradan geçiyor. Şimdi bak çok eskiden bununla ilgili bir tane sayısal mantık sorusu geldi. Yani aklıma gelmişken şöyle bir şey yazayım. Bunu burada bir tamamlayalım. Bak mesela diyelim ki erkek, kız, şöyle desem başarılı, mesela başarısız. on iki olsun, on sekiz olsun. Ee, iyice sallayacağım. kırk sekiz kaç oldu burası? otuz, yetmiş sekiz, yirmi iki. Tamamlandı mı bu? Ee, altmışa kırk tamamlandı. Bak şimdi. Ben size desem ki rastgele seçilen bir kişinin erkek ve başarılı olma olasılığı dediğim anda erkek ve başarılı olma olasılığı kaç kişi var burada? on iki. O zaman bizim olasılığımız on iki bölü kaç? yüz dersin. Burada toplamda şu anda yüz kişi var. Rastgele seçilen bir kişinin e, kız veya başarısız, şey kız ve başarısız olma olasılığı. Kız ve başarısız kaç kişi var? yirmi iki. Olasılık yirmi iki bölü kaç deriz? yüz deriz. Ama rastgele seçilen bir kişinin başarısız olduğu bilindiğine göre dediğim anda benim işim burayla. Ben bunun dışına çıkamam. Başarısız olduğu bilindiğine göre erkek olma olasılığı nedir? Sadece bunun içerisinden erkek sayısı kaçtır? on sekiz bölü toplam kişi sayısı bakın kaç olmuş oluyor? kırktır. Olasılık da budur. Anlaşıldı mı? O koşulu bağladığı anda ötekileri hesap etmezsiniz yani. Gözlüklü gözlüksüz gibi. Aynen. Sarışın kumral esmer gibi.